Aşağıda uzun kenarın uzunluğu on sekiz santimetre ve kısa kenarın uzunluğu uzun kenarın uzunluğunun yarısı olan bir dikdörtgen verilmiştir. Buna göre dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Bize verilen bilgiye göre uzun kenarın uzunluğu on sekiz santimetre, kısa kenarın uzunluğu uzun kenar uzunluğunun yarısı, yani on sekiz bölü ikiden kısa kenar uzunluğu dokuz santimetre. Bizden istenen dikdörtgenin alanının kaç santimetre kare olduğu. Alanı bulmak için kısa kenarla uzun kenar çarpılır. on sekiz çarpı dokuzdan dokuz kere sekiz yetmiş iki, elde var yedi, dokuz kere bir dokuz, yedi elde var on altı, yüz altmış iki santimetre kare olarak alan bulunur. Cevabımız A. Aşağıda alanları altmış santimetre kare olan üç farklı dikdörtgenin kenar uzunluklarından bazıları verilmiştir. Buna göre A artı C artı B kaçtır? Bir dikdörtgenin alanını bulmak için kısa kenar ile uzun kenar çarpılır. Dolayısıyla uzun kenar ile kısa kenarın çarpımı bize altmışı verecek. Çünkü alanı altmış santimetre kare. Dolayısıyla bir çarpı altmış, on iki çarpı altmış on ikiye böldüğümüzde kısa kenarı beş olarak buluruz. on çarpı C, burada altmışı ona böldüğümüzde C altı, A artı C artı B kaçtır demiş. altmış artı beş artı altı topladığımızda yetmiş bir olarak bulunuyor. Cevabımız D. Yukarıda verilen şeklin alanı kaç santimetre karedir? Bize verilen şekle baktığımızda bunu parçalara bölerek alanını bulabiliriz. Buradan kestiğimizde buranın alanı beş çarpı sekizden kırk santimetre kare. Burayı kestiğimizde burası sekiz santimetre, buranın alanı dört çarpı sekizden otuz iki santimetre kare. Tamamı sekiz, iki santimetre eksilttiğimiz için burası altı santimetre, burası beş, burası dört, topladığımızda dokuz, dolayısıyla buraya da altı kalır, tamamı on beş. altı santimetre, altı santimetre, bunun alanı da altı çarpı altıdan otuz altı santimetre kare. Tüm alan kırk, otuz altı ve otuz iki. Toplamı yüz sekiz santimetre kare olarak bulunur. Cevabımız C. Aşağıdaki noktalı kağıtta verilen dikdörtgen çiftlerinden hangisinin alanları birbirine eşittir? A şıkkına bakalım. Bu kenar uzunluğu iki, bu kenar uzunluğu bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani iki çarpı altıdan on iki birim kare. Burası bir, iki, üç, burası bir, iki, üç, dört, beş.
beş çarpı üçten bu on beş birim kare, bunlar eşit değil. Burası iki, burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani yedi çarpı ikiden on dört birim kare. Burası bir, iki, üç. Burası bir, iki, üç, dört, beş. beş çarpı üçten on beş birim kare. Bu da eşit değil. C şıkkında burası iki. Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı çarpı ikiden burası on iki birim kare. bir, iki, üç. üç birim burası. bir, iki, üç, dört, beş. beş birim burası. Çarptığımızda on beş birim kare burası. bir, iki burası. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı çarpı ikiden on iki birim kare bu alan. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. üç çarpı dörtten on iki birim kare de burası. Dolayısıyla D şıkkında dikdörtgenlerin alanları birbirine eşit. Cevabımız D. İki eş karenin birleştirilmesiyle aşağıdaki dikdörtgen oluşturulmuştur. Şeklin çevre uzunluğu otuz altı santimetre olduğuna göre alanı kaç santimetre karedir? Şeklin çevre uzunluğu otuz altı santimetre. Bize verilen bilgiye göre iki eş karenin birleştirilmesiyle bize verilen dikdörtgen oluşturulmuş. Bizden istenen şeklin alanı. Şeklin çevresinde karenin kenar uzunluğundan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kenar var. altı tane kenarın toplamı otuz altı santimetre ise bir tane kenar otuz altıyı altıya böldüğümüzde altı santimetre. Dolayısıyla bir tane kenar otuz altı santimetre ise bir tane karenin alanı otuz altı kere altı, altı çarpı altıdan yani otuz altı santimetre kare. Buradaki karenin alanı otuz altı santimetre kare. Dolayısıyla şeklin alanı otuz altı artı otuz altıdan yetmiş iki santimetre kare olarak bulunur. Cevabımız D. Kenar uzunlukları beş metre ve altı metre olan dikdörtgen şeklindeki bir odanın tabanına tüm kenarlarından birer metre boşluk kalacak şekilde dikdörtgen biçiminde bir halı serilecektir. Buna göre odada halı serili olmayan alan kaç metre karedir? Bize verilen bilgiye göre kenar uzunlukları beş metre ve altı metre olan dikdörtgen şeklinde bir odanın tabanı var. Burası beş metre, burası altı metre. Tüm kenarlardan birer metre boşluk kalacak şekilde halı serilecek. Şu şekilde Halı serelim. Buradan bir metre, buradan bir metre boşluk kalırsa beşten iki çıkardığımızda burası üç metre halının. Buradan bir metre, buradan bir metre boşluk, altıdan iki çıkardığımızda dört metre. Halı serili olmayan bölgenin alanı tüm alan altı çarpı beşten otuz metrekare. Halının alanı üç çarpı dörtten on iki metrekare. Halı serili olmayan bölgenin alanı otuz eksi on ikiden on sekiz metrekare olarak bulunur. Cevabımız C. A B teli bir kenar uzunluğu yirmi santimetre olan kare haline getirilebiliyor. Bu tel eski haline getirildiğinde alanı dört santimetre kare olan karelerden kaç tane yapılabilir? A B teli bir kenar uzunluğu yirmi santimetre olan kare haline getirildiğinde A B telinin uzunluğu dört çarpı yirmiden seksen santimetre oluyor. Çünkü karenin bir kenar uzunluğu yirmi santimetre ise dört kenar uzunluğu birbirine eşit olduğu için dört çarpı yirmiden toplam telin uzunluğu seksen santimetre olur. Bu tel eski haline getirildiğinde alanı dört santimetre kare olan karelerden kaç tane yapılır demiş. Bir karenin alanı dört santimetre kare ise dört iki çarpı iki yani ikinin karesinden dörde eşit olduğu için yeni oluşturduğumuz karenin bir kenar uzunluğu iki santimetre olur. Bir kenar uzunluğu iki santimetre ise dört çarpı ikiden yeni oluşturduğumuz karenin bir tanesi için sekiz santimetre tele ihtiyaç var. Tel sayısını bulmak için sekseni sekize böldüğümüzde on tane kare elde edilir. Cevabımız C. Şekilde A B C D ve K B L M dikdörtgen K ve L noktaları üzerinde bulundukları kenarların orta noktalarıdır. D C uzunluğu on altı santimetre ve A D uzunluğu on santimetre olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Bize verilen dikdörtgenler var. A B C D ve K B L M, K ve L üzerinde bulundukları kenarların orta noktaları. Dolayısıyla L orta nokta ise onu ikiye böldüğümüzde beş santimetre, beş santimetre, K orta nokta ise on altıyı ikiye böldüğümüzde sekiz santimetre, sekiz santimetre. Bizden boyalı bölgenin alanını istiyor. K, B, L, M dikdörtgenin alanı sekiz çarpı beşten kırk santimetre kare. Tüm alan on altı çarpı ondan yüz altmış santimetre kare. Dolayısıyla boyalı bölgenin alanını bulmak için yüz altmıştan kırkı çıkardığımızda yüz yirmi santimetre kare olarak boyalı bölgenin alanı bulunur. Cevabımız B.
Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenlerden hangisinin alanı diğerlerinden daha fazladır? Bir dikdörtgenin alanını bulmak için iki kenar uzunluğunu yani kısa kenarla uzun kenarı çarparız. A şıkkında on iki çarpı dokuzdan alan yüz sekiz santimetre kare. B şıkkında on üç çarpı sekizden alan yüz dört santimetre kare. C şıkkında alan on bir çarpı ondan yüz on santimetre kare. D şıkkında alan on beş çarpı yediden yüz beş santimetre kare. Alanı en fazla olan yüz on ile C şıkkındaki cevabımız C. Verilen A B C D dikdörtgeninin kısa kenarların uzunlukları toplamı on altı santimetre ve uzun kenarların uzunlukları toplamı yirmi altı santimetredir. Buna göre dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Bize verilen dikdörtgenin kısa kenar uzunlukları toplamı on altı santimetre. Dikdörtgende iki tane kısa kenar var. Dolayısıyla ikisinin toplamı on altı ise bir tanesi on altıyı ikiye böldüğümüzde sekiz santimetre olur. Uzun kenar uzunlukları toplamı yirmi altı santimetre. İki tane uzun kenar var. İkisinin toplamı yirmi altı ise bir tanesi yirmi altıyı ikiye böldüğümüzde on üç santimetre olur. Dikdörtgenin alanı için on üç çarpı sekizden yüz dört santimetre kare olarak dikdörtgenin alanı bulunur. Cevabımız C. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzüne aşağıdaki gibi dört eş dikdörtgen ve bir kare çizilmiştir. Kağıda çizilen şekillerden kare maviye, dikdörtgenler ise sarıya boyanmıştır. Eş dikdörtgenlerden birinin çevre uzunluğu on altı santimetre olduğuna göre bu kağıtta boyanan bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir? Bize verilen bilgiye göre dikdörtgen şeklindeki bir kağıdın bir yüzüne dört eş dikdörtgen bir tane kare çiziliyor. Kağıda çizilen kare maviye, dikdörtgenler ise sarıya boyanıyor. Eş dikdörtgenlerden birinin çevre uzunluğu on altı santimetre. Bizden istenen boyanan bölgelerin alanları toplamının kaç santimetre kare olduğu. Burada üç tane kısa kenar karenin bir kenar uzunluğu eşit. Aynı zamanda karenin bir kenar uzunluğu dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu eşit. Dolayısıyla bir tane kısa kenara bir yıldız dersek bir tane uzun kenar ve karenin bir kenar uzunluğu üç yıldıza eşit oluyor. Bir tane uzun kenar üç yıldız, Burası aynı şekilde üç yıldız. Burası da bir yıldız. Bir tane dikdörtgenin çevresinde üç, altı, yedi, sekiz tane yıldız var. sekiz tane yıldız on altı santimetre ise on altıyı sekize böldüğümüzde bir yıldız iki santimetre olarak bulunuyor. Dolayısıyla uzun kenar üç yıldız, üç kere iki altı santimetre, kısa kenar bir yıldız iki santimetre. Bizden istenen boyanan bölgelerin alanları toplamı, bir tane dikdörtgenin alanı iki çarpı altıdan on iki santimetre kare. Bir tane karenin yani mavi karenin alanı altı çarpı altıdan otuz altı santimetre kare. dört tane dikdörtgen dört çarpı on ikiden alanları toplamı kırk sekiz santimetre kare. otuz altı santimetre karede karenin alanı toplam alan seksen dört santimetre kare olarak bulunur. Cevabımız A.